Merhaba gençler. Şimdi elektrokimyasal hücrelere bir giriş yapacağız. Elektrokimyasal hücrelere biz aynı zamanda galvanik piller de diyebileceğiz. Şimdi peki şöyle bir sistemde elektrokimyasal hücrede hangi bileşenlerden bulun, e, bileşenler bulunur? İlk olarak onu bir inceleyelim. Bakın elektrokimyasal hücrede elimizde çözeltinin bulunduğu iki ayrı kap var. Bu iki ayrı kaba biz ne diyeceğiz gençler? Yarı hücre diyeceğiz. Geldim şu diğer tarafta benim için bir yarı hücredir dedim. Geldim e, buradaki iki yarı hücreyi birbirine bağlayan, bakın şurada K N O üç derişik tuz çözeltisi içeren tüpe biz ne diyeceğiz? Tuz köprüsü diyeceğiz. Tuz köprüsü. Bunların işlevini göreceğiz e, şey konu içerisinde. Tuz köprüsünün işlevini ama başta bir değinelim. Tuz köprüsünün işlevi ne olacak gençler? E, iki yarı hücreyi birbirine bağlayacak ve bu iki yarı hücredeki iyon dengesini sağlayacak olan köprümüz bu olacak. Bunu biraz daha ayrıntılı inceleyeceğiz. Geldim bu iki yarı hücrede bakın şurada çözeltiler bulunuyor. Bu çözeltileri biz aynı zamanda tuz çözeltisi olduğu için ne diyeceğiz? Elektrolit diyeceğiz gençler. Elektrolit diyeceğiz. Bu hücrelerin içerisine şurada daldırılmış olan metal çubukların her birisine biz ne diyeceğiz? Elektrot diyeceğiz. Elektrot. Geldim bu hücreye daldırdığım metal çubuğa da aynı zamanda elektrot derim dedim. Bu iki metal çubuğu birbirine şurada bağlayan ve buradan diğer tarafı göç eden elektronları ölçmem için kullandığım şey voltmetre diyeceğim. Şimdi bu sistemde şu voltmetre olmazsa evet benim elektrokimyasal pilim çalışır ama tuz köprüsünü eğer ben bu sistemden çıkarırsam elimdeki pil çalışmaz. O yüzden elimdeki tuz köprüsü ne olacak? Zorunlu bir köprü olacak. İşte tabii şu anda verdiğim bilgiler önceki aktifliktir vesairedir, o konularla bağdaştıramayacağım bilgiler olacak ama şimdi onlarla bağdaştıracağım. Hatırlayın, aktiflikte biz ne yapıyorduk? Bir tane kap alıyorduk. Bu kabın içerisine bir metalin çözeltisini dolduruyorduk. Sonra bunun içerisine bir metal çubuk daldırıyorduk. Ve metal çubuğun aktifliği buradan büyükse reaksiyon gerçekleşiyordu ve ben çubukta aşınma gözlemliyordum. Şimdi ne yapacağım gençler? Bu şekilde aktiflikte incelediğim iki kabı aslında birbirine bağlayacağım ve burada bu iki metal çubuğu da kafa kafaya çakıştıracağım gençler. Şimdi ben bu iki metal çubuğu kafa kafaya çakıştırdığımda Ne olacak? Bu metal çubuklardan illaki bir tanesi diğerine göre daha aktif olacak. Tabi burada aktifliği verecek ama biz de yine değerlendirmeye aşina olalım. Z N ve C U'yu kıyaslarsak C U yarı soy metaldi ama Z N amfoter metaldi. Hidrojen gazı çıkarıyordu, hidrojen çıkaramıyordu. Yani bu hidrojenden aktifti, bu daha pasifti. O yüzden geldim, aktif olan metalim kim burada dedim, Z N. E, C U katısı da Z N'ye göre daha nedir diyeceğim, pasif bir metaldir. Bu durumda ben bu iki metali kafa kafaya çakıştırırsam aktif olan metal pasif olan metali baskılayacak ve ne yapacak? Aktif olan metal yükseltgenerek elektron gönderecek diğer metale gençler. Hemen geldim. Bakın burada Z N katısı elektronlarını nereden yolluyor? Dış devrede. Aktif olan metal elektronlarını diğer tarafa gönderdikçe ben buradaki birinci kapta ne gözlemledim gençler? Yükseltgenme. Diğer kabın içerisinde, hatta önce bir diğer kaba geçmeden önce şunu da söyleyelim. Yükseltgenmenin olduğu yarı hücreye biz ne hücresidir diyeceğiz? Anot yarı hücresidir diyeceğiz. Şimdi geldim. Z N katısı elektronlarını diğer metale gönderdi. Elektronlar bu kabın içerisine doğru göç ettiğine göre burada bir indirgenme olayı olacak ve indirgenme olayını yapıştırdım. İndirgenme olayının olduğu kap da bizim için ne yarı hücresi olacak? Katot yarı hücresi olacak. Şimdi benim buradaki anotta ve katotta olacak değişikliklere hakim olmam lazım. Aslında aktiflik konusunda bu kapların içerisinde olabilecek değişikliklerin altyapısını biz bir nevi oturttuk. Şimdi geldim. Şu kapta olacak değişiklikleri incelersek gençler. Z N katısı ne yapıyordu? Daha aktif olduğu için e, elektronlarını anottan katota doğru yolluyor. Doğru mu? O zaman hemen şu bilgiyi düşün, düş, düşelim buraya. Elektron akışı nereden nereye olacak diyeceğim. Anottan katota doğru olacak diyeceğim. Bakın anot ve katot belirlemede bana bu bilgileri verecek. Bazen bunları kullanmam önemli olacak. Şimdi devam ediyorum. Z N katısı elektronlarını gönderdikçe nasıl yüklenecek gençler? Artı yükle yüklenecek ve Z N artı yükle yüklendikçe Z N iki artıya dönüşecek. Z N iki artıda ne olacaktı? Çözeltinin içerisine geçecekti. Z N iki artı çözeltinin içerisine geçtikçe şuradaki şeyde ben ne gözlemleyeceğim? Elektrotta aşınma gözlemleyeceğim gençler. O zaman bakın şunu da söyleyebiliyorum. Aşınma nerede gerçekleşecek? Anotta gerçekleşecek. Bu bilgileri benim bilmem gerekecek.
Aynı zamanda ben burada şunu da söyleyebilirim. Z N'ler Z N iki artıya dönüşüp çözeltinin içerisine geçtikçe çözeltide bulunan Z N iki artı derişimi ne yapacak gençler? Buraya sürekli Z N iki artı geliyor. Derişimim artacak. O zaman hemen geldim. Anot yarı hücresinde aynı zamanda iyon derişimi ne yapar dedim? Artar dedim. Bakın bunlar çok çok önemli bilgiler. Elektron akışı nereden nereye? Anottan katota. Aynı zamanda aşınma nerede oluyor? Anotta. Derişim nerede artıyor? Anot yarı hücresinde. Şimdi devam ediyorum. Diğer tarafa geçelim. Elektronları Z N yolladı, yolladı, yolladı. Şimdi bu elektronları kim alacak? Bakın buradaki metal çubuk bu elektronları alabilir mi gençler? Yani şöyle bir şey mümkün olabilir mi? C U katısı elektron alıp C U eksiye dönüşebilir mi gençler? Dönüşemez. Çünkü neden? Biz biliyoruz ki metaller elektron alıp eksi yükle yüklenmezler. O zaman buradaki metal çubuğun işlevi ne olacak? Buradan gelen elektronları taşıyıp çözeltinin içerisine iletmek olacak. Şimdi burada çözeltinin içerisine bu elektronlar geldiği zaman buraya dikkat. Çözeltinin içerisinde C U S O dört aqua varmış. Yani bu ne demek? Bu çözeltinin içerisinde bakır iki artı ve sülfat iki eksi iyonları var demek. O zaman burada gelen elektronları kim alacak? Artı yüklü olan bakır alacak. O zaman bu çözeltinin içinde bulunan şu bakır iki artılarda elektron alarak neye dönüşecekler gençler? Hemen şurada yazalım. Bakır iki artı elektron alacak. Bakıra dönüşecek. Bakır metal olduğu için doğada katı halde bulunacak. O zaman bakır katıya dönüştükçe aktiflikte de söylemiştik. Ya dibe çökecek ya metal çubuğa yapışacak. Ki burada en mantıklı olan nedir? Metal çubuğun etrafına yapışmasıdır. O zaman ben bu hücrede bakın ne gözlemledim? Elektrot kütlesinde artma. Yani ne gözlemliyorum? Birikme. O zaman birikmenin olduğu yarı hücre derse bu hücrede benim için nedir diyeceğim? Katot yarı hücresidir diyeceğim. Aynı zamanda ben burada ne görüyorum? Bakın çözeltinin içerisinde bulunan bu bakır iki artılar elektron alıp katıya dönüşüp bunun etrafına yapıştıkça çözeltide bulunan bakır iki artı derişimi ne yapacak gençler? Azalacak. O zaman bakır iki artı derişimi azaldığına göre burada çözeltideki iyon derişimi ne yaptı? Şunu yazalım. Bakır iki artı azalır. Neden? Çünkü E, şeye dönüştüğü için, katıya dönüştüğü için. O zaman bu çözeltide iyon derişimi ne yapar diyeceğim? Azalır diyeceğim. Eğer soru bana derse ki ikinci kapta iyon derişimi azalıyor. Derişim nerede azalıyordu? Katotta. O zaman ikinci kap katot yarı hücresidir diyebilirim gençler. Şimdi ben burada iki yarı hücrede gerçekleşen yükseltgenme ve indirgenme tepkimelerini anot tepkimesi ve katot tepkimesi şeklinde sıralayabilirim.
Anotta gerçekleşen tepkime neydi? Hemen onu yazarsam anotta ne oluyordu? Z N katılar elektron veriyordu. Diğer tarafa elektron gönderiyordu. O yüzden hemen geldim. Z N katı Z N iki artı elektron verdiği için elektronu ürüne yazdım. Artı iki elektron şeklinde anotta tepkime verecek dedim. Bir diğeri katot tepkimesi. Katotta da ne oluyordu? Çözeltide bulunan bakır iki artılar elektron alıp bakır katısına dönüşüyordu. Hemen geldim. Çözeltide bulunan bakır iki artılar gelen elektronları aldı ve bakır katısına dönüştü. Katot yarı hücresindeki tepkimede dedim. Şimdi pil tepkimesini yazarken ne yapacağım? Anot ve katot tepkimelerini taraf tarafa toplayacağım gençler. Bunu yaparken de şuna dikkat edelim. Yine redoksta denkleştirme yapmıştık. Bu tepkimelerde alınan elektron sayısı, verilen elektron sayısı eşit olmalı. O zaman alınan ve verilen elektron sayıları burada eşitse direkt toplayabilirim ama eşit değilse bunu ne yapmam lazım? Elektron sayılarını eşitleyerek yapmam lazım. Hemen geldim. Üründe iki elektron, girende iki elektron birbirini götürdü. O zaman benim pil tepkimem Z N katısı artı bakır iki artı aqua, ok çıkardım. Z N iki artı aqua artı bakır katısına dönüşür dedim gençler. Şimdi bu benim pil tepkimem. Ben burada şunu da bileceğim. Pil tepkimesini total olarak ifade ettiğim zaman bu tepkimeler aslında denge tepkimesidir. O yüzden şuradaki okumu çift değil, ay pardon tek değil, ne yapacağım? Çift yönlü olarak total tepkimeyi göstereceğim. Bu işlemi burada yapmayacağım. Çift yönlü göstermeyeceğim. Ama total tepkimeyi çift yönlü göstererek ne diyeceğim? Bu bir denge tepkimesidir. Aynı zamanda ben burada bu tepkime sonucunda bir elektrik akımı elde ettim. Yani bir elektrik enerjisi elde ediyorum. Enerji açığa çıkıyor. O yüzden enerji açığa çıktığı için enerjiyi burada nereye yazacağım? Ürünler tarafına artı enerji şeklinde burada ürünleri yerleştireceğim. E, pil gerilimine etki eden faktörlerde bu enerjiyi de kullanarak yorumlamalar yapacağım. Şimdi pil şemasını yazarken ne yapacağım? Pil şemasını yazarken daima şunu yapacağım. Önce anot yarı hücresini yazacağım. Hemen araya anot yarı hücresindeki değişimi yazdıktan sonra çift e, ayraç yerleştireceğim. Bu ne anlama geliyor? Bu tuz köprüsü anlamına geliyor. Yani burada ne gözlemledim ben?
Anot yarı hücresini tuz köprüsüyle katot yarı hücresine bağlıyorum. Yani sonra da kimi yazıyorum ben burada? Katotu yazıyorum gençler. Şimdi geldim. Anotu önce katotu sonra yazarız dedik. Anotta gerçekleşen değişim neydi? Hemen anot tepkimesine bakalım. Z N katısı Z N iki artıya dönüşüyordu. Hemen geldim. Anotta Z N katısı tek ayraç. Z N iki artı aqua'ya dönüştü. Çift ayraç, katota geçtim. Katotta da bakır iki artı akualar elektron alarak tek ayraç neye dönüştü? Bakır katısına dönüştü. Yani bana bu şekilde pil şemasını verdiğinde de daima önce anot sonra katot yazılır şeklinde bu yorumlamayı da çıkarabilirim. Şimdi pille ilgili söylediğimiz şeyleri şöyle bir toparlayacak olursak. Bir ki, e, pilde iki yarı hücre bulunacak. İki yarı hücrenin içerisinde elektrolit çözeltiler bulunacak. Buna daldırdığım çubuklara elektrot diyeceğim. Yükseltgenmenin olduğu yer anot yarı hücresidir. İndirgenmenin olduğu yer katot yarı hücresidir. Aynı zamanda elektronların yönü kimden kime doğrudur diyeceğim. Anottan katoda doğrudur diyeceğim. Aşınma anotta, birikme katotta olur. Çözelti derişimindeki artışı anotta, e, derişimdeki azalmayı da nerede gözlemlerim? Katotta gözlemlerim diyeceğim. Tuz köprüsü olmasa bu pil çalışır mı? Hayır, çalışmaz. Peki tuz köprüsünün e, işlevi nedir? İyon dengesini sağlamaktır diyeceğim. Şimdi buradaki iyon dengesini sağlamayı birazcık açarsak K N O üç'te bu da önemli bilgi. bilgi. K N O üç aqua halde demiş bana burada. O zaman bu ne demek? Burada K artı ve N O üç eksi iyonları var. Şimdi buradaki iyon derişimine göre anot ya da e, anyon ya da katyonlar bir tarafa göç edecek gençler. Gelin bakın buraya. İlk hücrede Z N iki artı derişimi ne yapıyordu gençler? Artıyordu. Hemen geldim. Anot yarı hücresinde artı yüklü iyon ne yapıyor gençler? Artıyor. Katot yarı hücresinde ne oluyor? Artı yüklü iyon, bakır iki artılar katıya dönüşüp azalıyor. Artı yüklü iyonlar hemen yapıştırdım buraya, azalıyor. O zaman şimdi burada bir dengesizlik oluyor. O zaman bunu dengeye getirmek için tuz köprüsü buradaki artı yükleri nötralleştirecek kadar, öyleymiş gibi düşünelim. Neyi yollaması lazım buraya mantıklı olarak? Artı yükü azaltıp bunu artırması lazım ki şurada bir denge kurabilsin. O yüzden buradaki artı yükü azaltmak için hemen tuz köprüsündeki anyonlar anota doğru göç ediyor. Hemen geldim artı yükleri azaltmak için hemen şuraya not ediyorum. Tuz köprüsünde anyonlar nereye gider?
Anota gider. Hemen bunu yapıştırdım. Devam ediyorum. Katota kim geliyor? Artı yükler azalıyor ya, bu artı yükleri artırmak için de katyonlar katota göç edecek. Hemen geldim tuz köprüsünde katyonlar da katota göç eder dedim. Gençler, burada verdiğim bilgiler çok çok önemli. Bunları düzenli bir şekilde, ben pek de düzenli yazamadım ama düzenli bir şekilde anottaki değişimler ve katottaki değişimler olarak bir yere not edin ve sürekli tekrar edin. Çünkü soruda size her zaman bura anot bura katot demeyecek. Bazen diyecek ki birinci hücrede derişim artıyor ya da bazen diyecek ki tuz köprüsünde anyonlar ikinci kaba doğru göç ediyor. O zaman anyon nereye göç ediyordu? Anota diyeceğim ve bunun anot olduğunu belirleyeceğim. Ya da bazen diyecek ki elektronların yönü birinci kaptan ikinci kaba. O zaman elektron nereden nereye gidiyordu diyeceğim. Anottan katota. O zaman bu anot bu katottur gibi yorumlamalar yapacağım. O yüzden burada verdiğim bilgiler çok çok önemli. Onları sırasıyla bir yere mutlaka not edin. Bir sonraki dersimizde yine föyünüzden devam edeceğiz gençler. Görüşmek üzere diyorum.